Evet arkadaşlar, dün gece Gürcistan'ın en büyük şehirlerinden biri olan Kutaisi'ye geldik. Bugün Kutaisi'yi gezeceğiz. Çok spontane bir gezi olacak. Sokaklarında kaybolmayı falan düşünüyorum çünkü çok güzel binalar var. Böyle nehir kenarı bir yer buldum. Arkamda çok güzel bir bina var. Onun yanında yıkık dökük böyle bir bina var. Böyle inanılmaz güzel binalar gördüm gelirken. Size tek tek böyle şehrin ambiyansını göstermek istiyorum. Dostlar, şimdi Kutaisi'de Kızılköprü denilen bir yer var. Oraya geçtikten sonra dolmuşu buldum. 30 numara gidiyormuş. Hazırsanız artık başlıyoruz. Evet arkadaşlar, 15-20 dakika sürdü dolmuşla gelişimiz Tuzkoltuba'ya. Şimdi haritadan kontrol ettim. Tam önünde indirmiyor. Biraz yürüyeceğiz bir 20 dakika kadar. Sonra terk edilmiş şehire varacağız. Orada Sovyet Birliği'nden kalma işte otel, sanatoryum ve evler var. Terk edilmiş, o şekilde bırakılmış ve gitmişler. Ve kontrol ettiğime göre de gerçekten çok güzel binaları terk etmişler. Şimdi gidip orayı ziyaret edeceğiz. Hazırsanız arkadaşlar, şimdi sanatoryumu gezmeye başlayacağız. Zannedersem binaların içi Abhaz-Gürcü Savaşı sırasında evlerinden terk edilmiş insanlara, yani mültecilere ve fakir insanlara şu an ev sahipliği yapıyormuş. Şu an içeride neyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Bakalım nasıl insanlarla veya nelerle karşılaşacağız, gezip göreceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Sanatoryumun yukarıdan görüntüsü arkadaşlar. Şurada balkonda bir teyzeyle bir çocuk oturuyor. Onlar da zannedersem burada yaşayan insanlardan bazıları. Şuradan tekrar şu binaya geçiş var. Oraya doğru gidiyorum. Arkadaşlar şimdi bulunduğum kat insanların yaşadığı kat zannedersem. Çünkü önlerinde süpürgeler, bebek arabası ve askıya asılmış kıyafetler görüyorum. Şöyle göstereyim size de.
İçeride biri televizyon izliyor. Çok da onları rahatsız etmek istemiyorum. Çünkü çok fazla insan geliyor buraya fark ettiğim kadarıyla. Onlar da çok rahatsız olsun istemiyorum açıkçası. Çünkü ben burayı bu kadar turistik bir yerde beklemiyordum. Sonuçta onların yaşam alanı, saygı duymak istiyorum onlara. O yüzden sessiz sakin birkaç görüntü alıp çıkacağız. Buraya gelene kadar sadece terk edilmiş bir binayla karşılaşacağımı zannediyordum. Ama meğersem içeride fakir insanlar ya da işte zamanında yerleştirilen mülteciler de yaşıyormuş burada. Buraya gelince öğrendim bunu da. Sanatoryumdan kalma havuz var aşağıda. Ve bu da insanların balkonları. Biraz içeriye açıkçası pislik götürüyor. İnsanlar yaşıyor ama maalesef her yerde çöpler falan da görüyorum. Çok böyle temizlenmemiş anladığım kadarıyla. Turistler anladığım kadarıyla pek bu katlara çıkmıyorlar. Aşağıda takılıyorlar. Genelde birkaç kare alıp çıkıyorlar. Ama ben burada insanların yaşadığını öğrenince hani ne şartlar altında yaşıyorlar bunu da görmek istedim açıkçası. Onları rahatsız etmeden küçük küçük şöyle göz atıp çıkacağım. Bina o kadar büyük ki yani size anlatamam. Şu an insanların sesini duymuyorum mesela. Çok uzaktayım. Gerçekten çok büyük bir binanın içindeyim. Bulunduğum yer Tskaltubo. Daha önce söylemiştim arkadaşlar. Burası kaplıcalarıyla, mineral sularıyla ünlü bir yermiş. Ve bu sanatoryumun yapılma amacı da aslında o zamanki elit insanları ödüllendirmek amacıyla yapılmış. Buraya geldiklerinde insanlar rahatlıyormuş, kaplıcalara giriyorlarmış, keyif sürüyorlarmış, sağlıkların tekrardan yenilenip işlerine öyle dönüyorlarmış. Ya zamanında yapılma amacı ve buranın bulunma amacı buymuş. Sonra işte maalesef Gürcüler özgürlüğünü ilan ettikten sonra buralar terk edilmiş ve binalar bu şekilde kalmış. Daha sonrasında da 92 ve 93 yılında da mülteci insanlar buraya yerleştirilmiş. Fakir insanların evi olmuş falan fistan yani. Bu geçmişi bundan ibaret.
Türkler.
Buradaki ablalarla tanıştık. Azıcık Türkçe biliyor. İstanbul'u hatırlamaya çalışıyor şu an.
Funduk, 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 Ordu.
<laughs> Fındık. Ordu.
Ho, ordu.
Okey. Çay, çay.
Çay, no.
No. Türk kahvesi?
Yok.
Kahve. Coffee.
Ara, ara.
Coffee.
Türk kahvesi, Türk iş. Türkler de içiyor böyle. <laughs> Ama anlatamıyorum.
არა, არა, ne, yok.
<laughs> No.
Funduk toplan ის
Fındık toplamaya gelmiş ablacığım. Ordu'ya.
კი, evet.
Okey.
Evet.
<laughs>
Çalıç var. İlk funduk kripavdi çve.
Munco munco.
İncek incek. <laughs> Utandı şu an. Türk kahvesi içmişler bence ama ne olduğunu bilmiyorum.
Yavaş yavaş konuşurum var.
Türk kahvesine benziyor bu. Burada bayağı keyif yapmışlar. Fal bakmışlar. <laughs>
Bence gıybet çevirmişler.
Aynen. Evet, ilk sanatoryumdan çıktık. Şimdi 2 kilometre ilerisinde bulunan bir başkasına gidiyoruz. Buraya kadar gelmişken orayı da görmeden gitmek istemedim. Şimdi 2 kilometrelik bir yürüyüşümüz var. Dostlar, 2 kilometrelik yürüyüşten sonra Liveria Sanatoryumuna vardım. Şöyle bir yer, bina aşırı büyük. Burada hiç insan yok, hiç turist yok. Öbür yer daha turistik bir yerdi galiba. Şimdi içeriye gezeceğiz, bakalım nelerle karşılaşacağız. Çok meraklıyım ben de. İçeride şu an anladığım kadarıyla kimsecikler yok. Burası diğeri kadar turistik değil. Sadece ben ve Muhammed var ama bakalım içeride neyle karşılaşacağız. Evet, bu binadan da ayrıldık dostlar. Böyle ilginç terk edilmiş bir binaydı. Gürcistan'da da terk edilmiş binalar gezmedik demeyiz artık. Bir tane yolda gelirken abi durdurdu, bir yer daha söyledi ama bilmiyorum, bir oraya da bakacağız, hemen yan tarafta kalıyor. Bir bakıp çıkacağız, ondan sonra Kutaisi'ye geri döneceğiz. Herkese yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Kutaisi'de ikinci günüm. 2 gündür de bu odada kalıyorum. Hosteldeyim. Hostelin adı Star Hostel. Bir tane yatak var. Benim yatağım buydu. Eşyalarımı topladım. Burası Kutaisi'de olmasına rağmen, şehir merkezinin göbeğinde olmasına rağmen fiyatı da çok ucuz. 10 liraya kaldım. O da toplam 27 lira falan yapıyor. Yukarıda ortak kullanım alanı var. Mutfak var. Lavabolar da az ileride, gayet temiz. Ben gayet beğendim. 2 gecedir burada kalıyorum dediğim gibi. Şimdi mutfağa çıkacağım. Bir menemen yapıp yedikten sonra tekrar yola düşüyoruz. Birazcık Kutaisi'yi turlamayı düşünüyoruz ama Kutaisi'yi turladıktan sonra Tiflis'e doğru devam edeceğim.
O karşıdaki bina zannedersem opera binası. Buranın en güzel sokaklarından biri. Gelmişken de burayı görüp öyle ayrılmak istedik. Burada Kutaisi'ye veda edip yaklaşık 30-35 kilometre ilerisinde bulunan Sülfür Havuzu denilen bir yer varmış. Oraya geçeceğiz. Birazdan Sülfür Havuzu'na doğru yola çıkacağız. Arkadaşlar biz Kutaisi'den çıktık. Böyle şehrin dışında otobanda bir yerdeyiz. Otostop çekmeye çalışıyoruz. Umarım bugün Sülfür Havuzu'na gidebileceğiz. 30 kilometremiz var buradan tam. Bir abi bizi aldı şimdi. Nereye gittiğini tam anlamadık ama gittiği yere kadar onunla gideceğiz. İkinci araca bindik. Son 10 kilometremiz kaldı.
Abi where are you going?
Şu abi aldı bize.
Abi nasılsın demek ne demek? Abi Türkçe biliyor musun? Turkish?
Biz şimdi abinin böyle bir bahçesine geldik. Bizi bir yere getirdi. <laughs> Burada arkadaşları falan var. Abi şarap yapıyormuş da. Bu üzümlerden mi yapıyor acaba? Güzel. Değişik bir tadı var ama güzel.
Nice.
<laughs> Abi çok şey ya, kibar. Yiyin yiyin diyor. <laughs> Bizi getiren abi bu. Dostlar biz sülfür havuzuna geldik. Az önceki abi Alexander abi bizi içeriye kadar getirdi. Sülfür havuzu da hemen şurada ama içinde insanlar var. Biraz boş olur diye hayal etmiştim ama boş değil. <laughs> Bayağı geleni ziyaretçisi varmış. Boşaldıktan sonra oraya gideceğim. Su sıcak bu arada. Böyle dumanı bayağı tütüyor gördüm. Görüyorum uzaktan. Belki duruma göre burada kamp da kurabiliriz. Çünkü gerçekten tam kamp yeriymiş burası. Çok hoşuma gitti o yönden. Dostlar herkese günaydın. Şu an gün doğuyor. Saat 7. Şu arkaya çadır kurdum. Dün gece çadırda kaldım. Vani yakınlarında bulunan sülfür havuzunun oradayız hala. Dün gerçekten çok kalabalıktı bu havuz ya. Hiç boş kalmıyor. Akşam bile gece bile gelip giriyorlar. Su çok güzel görünüyor muhtemelen. Bir yana yaklaşalım. Buharlarının çıkışını görüyorum şu an. Yani içi sıcak olduğu için insanlar gelip içine girip bir güzel yenileniyorlar. Kaplıca hissiyatı var çünkü bu suda. Temiz su oradan akıyor. Sürekli havuzun içindeki su yenileniyor. Buradan kirlenen su akıp gidiyor. Yani suyun içinde, yani havuzun içindeki su sürekli yenileniyor gördüğünüz gibi. Sülfür havuzu olduğu için gerçekten kötü bir koku var. Yani buraya geldiğiniz zaman kafanızı suyun içine <laughs> sokmamanızı tavsiye ederim. Onun dışında ben de bir denemek istiyorum. İçine gireceğim sonuçta, hem doğal kaynak suyu. Suyun sıcaklığı da 40 santigrat kadarmış. Tskaltubo bölgesi ve Vani bölgesi doğal su kaynaklarıyla meşhur bir bölgeymiş. Bu havuz da bir asırdır varmış burada. Tarlanın ortasında öyle kendiliğinden bir doğal havuz oluşmuş.
Bakın. <laughs> Güzel güneş doğuyor karşıda. Muhteşem. Ben o zaman gidip hazırlanıp suyun içine gireceğim. Hazır kimsecikler de yokken tek başına şuranın tadını çıkarayım. Dedim ve yaptım arkadaşlar. Sabah 7.30 gün doğumunda bu havuza girdim. Havuz gerçekten sıcacık ya. Özellikle diğer havuz daha sıcak. O çünkü direkt kaynak suyu, doğal sıcak su oraya akıyor. Oradan da buraya geçerken hafif ılıyor muhtemelen. Burası oraya göre bir tık daha sıcak. Ama gerçekten çok güzel. İçinden hiç çıkmak istemiyorum. 100 yıllık havuzun içindeyim şu an. Keyifli geldi yani. Gerçekten keyifli olur da Gürcistan'a kadar yolunuz düşerse Kutaisi'ye gelmişken 30 kilometre ilerisinde bulunan bu Vani sülfür havuzuna da bence gelin derim. Görmeye değer bir yer. Ama gün içinde gerçekten aşırı kalabalık oluyor. Sabahtan gelip böyle boş yakalamak lazım. Hani boş yakalayayım derseniz sabahtan gelmenizi tavsiye ederim. Lakin gece bile insanlar burada. Dostlar yine yolcu yolunda gerek. Çantayı, çadırı, her şeyi topladık. Havuzla vedalaştık. Arkamızda kaldı hemen şurada. Yola kadar bir iki kilometre yürüyüş var. Umarım havuzdan çıkanlar geçerken bizi alır. Ve buradan 200 küsür kilometre, yaklaşık 215-230 kilometre kadar Tiflis'e yolumuz var. Kahvaltı yapmadık. <laughs> Çünkü yanımızda hiçbir şey yok. Kamp yapacağımız belli değil. O biraz sürprizdi. Sadece yanımızda birkaç dilim ekmek vardı. Dün akşamdan beri onda geçiniyoruz.
Ya kahvaltı sponsoru istiyoruz. <laughs>
<laughs> Çatlak. Şimdi Tiflis'e gidip Tiflis'e yemek yiyeceğiz. Tiflis'e kadar bir 2-3 saat yolumuz var. Otostopla ne kadar sürer? Göreceğiz. Ama erken kalktık. Erken kalkan, erken yol alır. Öğlen oradayız. Arkadaşlar şimdi bir tane ablayla Tiflis yol ayrımına kadar geldik. Hatta şöyle bir yerde durduk. Şimdi böyle patatesli haçapuri değil de yani ne bunların şeyi bilmiyorum. Börek gibi bir şey aldık yani. Fiyatı da 1.20 lari. Gayet de ucuz. Şimdi bunları yiyip sonra yola devam edeceğiz. Kahvaltımız bunlar.
Ya ileriye kadar işte gidiyormuş.
Biraz gitsek bile yeter.
Sen
Gamarcuba. Biraz ileriye kadar gideceğiz.
Acaba
Nereye gidiyor abi anlamadım ben.
Turkey.
Turkey.
По-русски, по-русски.
Baroski.
Direkt artık Tiflis'e araç bulduk. 195 kilometre bu araçla gideceğiz.
Hanımefendi buyurun buyurun.
Teşekkürler. Gamarcuba.
Tamam Cuma.
Evet arkadaşlar, Tiflis'e 200 kilometre sonra, yaklaşık 200 kilometre sonra varacağız. Artık Tiflis'te görüşürüz diyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz Tiflis'te.
Откуда? Откуда Tiflis?